Bu adamın elleri çok garipti. Dokunduğu herkes anında ölüyordu. Bu yüzden ormanın ölüm tanrısı olmuştu. Tek amacı ormandaki yaratıkları öldürmekti. Bir gün bir sonraki avını ararken gözleri masum bir geyiğe takıldı. Geyik ot yiyordu. Adam yavaşça yaklaştı. Tam onu dokunmak üzereyken geyik döndü ve ona baktı. Nazik gözlerine bakıyordu. Ölüm tanrısı durdu. İlk defa ölümcül elini durdurdu ve geri çekti. Tehlikeli ellerine bakarken ölüm tanrısı ilk kez üzüntü hissetti. Geyiği takip etti ve geyik gibi yalnız olduğunu fark etti. Çünkü diğerleri onu kabul etmiyordu. Geyik ona yalvarır gibi bakınca ileriye doğru ilerledi ama yanlışlıkla eli bir çiçeğe değdi. Çiçek hemen soldu. Bu geyikten uzak durması gerektiğini fark etmesini sağladı. Geyiğin uyuduğu zamanlarda gizlice yanına yaklaşacaktı. Uyurken duruşunu izleyecek ve yanına oturup aynı şekilde yapmaya çalışacaktı. Geyik su içerken o sessizce kıyıda oturacaktı. Geyiğin her hareketinde utanç duyuyordu. Zamanla geyik de onun varlığını hissetmeye başladı. Bir gün yağmur sırasında ölüm tanrısı ellerini uzatıp geyiği yağmurdan korudu. Bu geyiğin kalbini tamamen eritti. İkisi birlikte ateş böceklerini izledi. Ayı gördüler ve her mevsimde birlikte oldular. Ama ölüm tanrısı her zaman mesafeyi korudu. Sonunda bir gün ayrılırken geyik başını eğdi ve ölüm tanrısına baktı. Dokunuşunun ölümcül olabileceğini biliyordu. Yine de yaklaştı. Ölüm tanrısı korkuyla geri çekildi ama geyik ısrar etti ve elini öptü. Ölümü kabul ederek. Şaşırtıcı bir şekilde geyik hemen ölmedi. Gözlerini açtı ve ölüm tanrısının yüzüne baktı. Birbirlerini kucakladılar. Bu, ölüm tanrısının ilk kez kucaklamanın sevincini deneyimlediği andı. Ama bu sevinç uzun sürmedi. Geyik yavaşça gözlerini kapattı ve ölüm tanrısının kucağında öldü. Ölüm tanrısı derinden üzüldü. Geyiğin bedenini nazikçe yatırdı ve tüm gece yanında oturdu.